Mazot ve gübre desteğinin yanı sıra üreticilerin maddi açıdan güçlenmesi için hububat, baklagil ve tane mısır fark ödemeleri oluşturduğunu belirten Aksaray İl Başkanı Hamza Aktürk, çalışmaların il genelinde 8.332 üreticiyi kapsadığını söyledi. Üreticilere ödenecek destek miktarının rekor seviyeye ulaştığını belirten Aktürk, dün olduğu gibi bugün de yarın da hükümetimiz çiftçimizin yanında dedi. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından Aksaraylı üreticilere 208 milyon lira destekleme ödemesi yapılacağını ifade eden İl Başkanı Aktürk, Tarım ve Orman Bakanlığımız tarımsal gelişimi sürekli kılmak adına sağladığı destekler Aksaray Tarım ve Orman İl Müdürlüğümüz koordinesinde çiftçilerimize ulaşmaktadır. Türkiye'de tarım sektörü Adalet ve Kalkınma Partimizin verdiği desteklerle büyüyerek yarım yüzyılın rekorunu kırdı. Yaşanan bu büyüme paralel olarak tarıma verilen destekle arttırıldı. Şehrimizde hububat, baklagil ve tane mısır fark ödemesi desteği kapsamında 8.332 çiftçimize toplamda 208 milyon 230 bin lira ödeme yapılacak. Hayırlı ve bereketli olsun inşallah. Allah'ın izniyle çiftçilerimize yönelik yapacağımız destekler artarak devam edecek. 2002'den bugüne emektar çiftçimizden desteğini esirgemeyen, üreticimizin yanında olan başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, ilgili bakanlarımıza, milletvekillerimiz Cengiz Aydoğdu, Hüseyin Altınsoy'a, AK kadrolarımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Üreten ve gelişen Aksaray için her alanda hazırız ve kararlıyız dedi.